Oo, şuraya bakın.
Biraz gözükmüyor olabilir ama.
Evet. Balçova'dan da güneş batıyor.
Gözüküyor ya.
Evet. Bak bir yandan kar yağıyor, bir yandan güneş açtı.
Baksana.
Bulutların arkasından.
Savaşıyorlar.
<laughs> Evet. Ne güzel değil mi? İzmir'de yağmur bekliyorduk. Yağmur yağmıyor derken en sonunda kar yağdı. Karla beraber güneş de açtı.
Hı.
Allah'ım ne güzel.
Yağmur yavaşlıyor, güneş yavaşlıyor, kar.
Evet, çok şükür kızım yağdı. Yağmurumuz da yağdı, karımız da yağdı. İnşallah daha güzel günler olur.
Hmm. İnşallah. Ya inşallah tutar ya.
Evet, inşallah. Evet, biraz yerde tutsa şuralarda kayak falan yaparız.
Hı.
Değil mi?
Ya şurada bir göl olsa da. Baba.
Şuraya bakın ya.
Baba yerler yerlerde eriyor herhalde. Su var biraz.
Yok. Kızım yerde kar tutmuyor. Eriyor hemen.
He, su oluyor baksana.
Ne güzel değil mi?
Onu demeye çalışıyorum.
Çok güzel bak. Şu manzara,
Ama yukarıdan bakınca daha da yağıyor.
şu manzara her şeye değer. Ülkemizde suyumuz biter derken, değil mi? Barajlar, barajlarımızda sularımız bitiyordu. Yağmurumuz yağdı, karımız da yağdı. İnşallah bir de şu korona hastalığı biter.
Hı.
Değil mi?
Hı. Ah.
Çok şükür ya, ne güzel yağıyor.
İnşallah sokağa çıkma yasağı da biter.
Evet, sokağa çıkma yasakları da kalkar o zaman, hastalık da bitince. Ne güzel olur, her şey eskisi gibi olur. Şu karın güzelliğine bakın ya. İzmir'de, Buca'da lapa lapa kar yağıyor. Ve karşıda da Balçova, üzerinden de güneşin battığını görüyoruz.
Ben bakamıyorum.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Allah'ım şükürler olsun.
Çok güzel ya. Pamuk gibi.
Pamuk gibi değil mi?
Hı.
Evet. Şu anda güneş, şu anda güneş benim alnıma değiyor, alnımı ısıtıyor.
Gibi.
Ama bir yandan da kar yağıyor. Yani erimiyor, sulu bir kar değil yani, bildiğimiz lapa lapa. Yani büyük bir kar ya.
Kar.
Şöyle hani tanesini bir yakalayabilsem. Yani çok şöyle yapayım.
Baba ben yakalasam mı?
Görüyorsunuz, evet bak böyle görülüyor. Aşağı inerken. Yani üç santim çapında olan var. beş santim çapında olan görüyorum. Hani lapa lapa diyoruz ya.
Hı.
Lapa lapa kar bu, bu şekilde büyük, böyle yaprak gibi.
Baba. Gide gide de büyüyor ha.
Efendim.
Herhalde birleşiyor.
Evet. Ne güzel, ne güzel.
Baba, yağmurun suyu bitti.